Merhaba arkadaşlar. Bugün aklınızdaki kişi bilinçaltında ne gizliyor ve dışa ne vuruyor? Buna bakacağız. Gene deste seç açılımı olacak. Şu anda kart seçeceğim. Bu aşamayı izlemeyenler tabii ki geçebilirler. Şimdi videoya geçeceğiz. Şu şekilde. Evet. Birinci destemiz, ikinci destemiz ve üçüncü destemiz. Odaklandıysanız eğer ben başlıyorum. Şunları kenara alayım. Birinci destemizin aklındaki kişi bilinçaltında neler gizliyormuş ve dışa neler vuruyormuş. Şimdi bu kişi birinci desteği seçenler bilinçaltında Şu şekilde ermiş dediğimiz bir kart. Yani bilinçaltında aslında hani eğer bu ilişki bittiyse veya hiç başlamadıysa yanlış yaptığının farkında, bazı şeylerde yanlış yaptığının farkında ve bu bazı şeylerin farkındalığına varıyor. Sizin yaptığınız hareketler olsun, ondan sonra kendi yaptığı hareketler olsun, doğrunun ve yanlışın farkına varmış durumda. Burada İmparator kartıyla da her ne kadar bu doğrunun yanlışın farkında olsa da burada İmparator dedik. Diyor ki tamam ben yanlış da yapmış olabilirim ama durum bunu gerektirdi. Yani kendinin ne kadar yanlış olduğunun farkındaysa da kendini şey yapıyor yani. Ne denir ona? Tamam yanlışsa da benim yanlışım. Durum öyle gerekti yani. Ben eğer durum öyle gerekmeseydi yanlış yapmazdım. Yani kendini haklı olarak görüyor. Hani imparator kartı zaten hani aklınıza bir imparator geldiği zaman genellikle böyle işte kendini haklı gören, üstün gören, egolu biridir. Bu kişinin de egolu olma ihtimali yüksek. Hislerde değnek ası gelmiş ama bu kişi sizi düşündüğünde, aklına siz geldiğinizde hislerde bir buruk bir şekilde açıkçası ne denir ona? Bir umut ışığı doğuyor ama bir yanı da olmayacağını düşünüyor. İmparator şeydir, oturmuş yani düşüncelerde oturmuş o şekilde duruyor. Yanlış yapsa da duruyor, doğru yapsa da duracak biri gibi duruyor. Peki dışa ne vuruyor dediğimiz zaman, dışa vurana baktığımız zaman kupa yedilisi, kılıç üçlüsü ve kılıç prensi. Yani insanlara da şu şekilde anlatıyor olabilir. Yani o beni kırdı. Yani aslında kırmadığının, yani sizin onu kırmadığınızın farkında ama hani ne derler ona, kibrit çöpüne bile şey tahammülü yokmuş gibi davranaraktan o kibrit çöpünü sanki çok büyük bir şeymiş gibi anlatıp işte o beni kırdı, şöyle yaptı, böyle yaptı, tabii neler konuştuğunu bilemem ama bu şekilde kendini haklı gösterip sizi birazcık daha haksız duruma getirdiği olabilir. Çünkü kılıç üçlüsüyle konuştuklarında sizi yerecek şekilde konuşmuş olma ihtimali var. Burada da kupa yedilisi şu şekilde. Yani insanlar ona inanmıyor bile olabilir yani. Bazı arkadaşları dahi ona inanmıyor olabilir. O da bir şeyler anlatmaya çalışıyor kendince.
Hakkınızda da bayağı konuşuyor gibi geldi bana. Kılıç Prensi de gelmiş. Kılıç Prensi de prensler zaten böyle çok enerjik bir şekilde konuşurlar, ederler. Bu şu kartlardan da geldiğimiz şu iki kartın bana anlattığı şey şu. Bu kişi sizin hakkınızda, yani çevresinde konuşuyor. Çok fazla konuşuyor. Kendi kendine dahi konuşuyor olabilir. Gece yatağa yattığı zaman bu kişi şöyleydi, böyleydi gibi. Yani kendi kendini bile inandırmak için sesli bir şekilde veya sessiz bir şekilde sizin hakkınızda sizi kötüleyecek şeyler konuşma ihtimali çok yüksek. Ama bilinç altında şunu bilmelisiniz ki sizin haklı olduğunuzu biliyor. Yani ermiş burada. Kendini yargılamış ve ermiş. Ama hala bir tarafı daha diyor ki tamam yanlıştı ama ben kendimce doğruydum. Yani oturmuş tamam yanlış mıydı? Yanlıştı ama doğruydu. Böyle ikileme düşmüş kendince. Ve zaten bu ikileme düşmenin sonucunda da bu imparatordaki gibi davranarak kendini haklı gösterecek hareketler yapıyor. Söyleyebileceklerim bu kadar. Adım atar mı atmaz mı? Bununla alakalı aslında bir tane kart çekebiliriz. Yani sonucunda bu kişi doğruya ulaşabilecek mi diye. Bakalım, adım atma konusu birazcık videonun dışına çıkar. Birinci desteği, evet, söylememe gerek kalmadan. Kılıç Kralı'yla evet, kendini yargılayacak bir şekilde, çünkü kılıç gelmiş, yargılayacak. Yani Kılıç Prensi daha toydur, Kılıç Kralı daha olgunlaşmış bir kişidir. Yani daha olgunluğa dönüşerek evet doğruyu bulabilecek, yani kendi yanlışlarından vazgeçebilecek gibi gözüküyor şu an için. Birinci desteğiyle alakalı söyleyebileceklerim bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve istediğiniz herhangi bir açılım varsa bununla alakalı yorum yapmayı unutmayın. İstek açılımları değerlendirip açılım yapabilirim. Yapabilirim değil, yaparım yani. Şimdi ikinci desteği seçen için aklındaki kişi ne gizliyor? Bilinçaltında neleri var ve dışa neler vuruyor? Burada da değnekler, onlar bunlar.
Şu şekilde. Burada bilinçaltına baktığımız zaman kupa sekizlisi ve asılan adam ters gelmiş durumda. Değnek yedilisi de düz gelmiş. Kupa sekizlisinin düz gelseydi biraz umutsuzluk olduğunu söyleyebilirdim. Düşünceyle, yani bilinçaltında umudunun eksik olduğunu söyleyebilirdim. Çünkü şu şekilde bakın kupaları arkasını dönmüş giden bir adam var. Ama ters gelmiş. Yani bu tam tersi. Burada kupalara yani yüzünü çevirmiş bir şekilde. Yani kendini yargılayacak bir insan olabilir bu. Bakın burada da asılan adam gelmiş ama ters gelmiş. Yani hep ikilemde herhalde herkes. Kendini yargılayan biri var bence. Bu yargılamanın sonucunda da kendini ne kadar aslında haksız olduğunu fark ediyor ve kendiyle de aslında bir rekabeti var bence. Çünkü değnek yedilisi de bu şekilde. Yani kendi kendini sorguluyor. Diyor ki nerede yanlış yaptım veya o nerede yanlış yaptı. Ama bu kendini sorgulama sonucunda asılan adam ters geldiği için büyük ihtimalle sizi haksız buluyor. Yani kendini değil, sizi haksız buluyor. Onun yaptığı hareketler yanlıştı diyor. Ben diyor gayet doğru bir şekilde davrandım. Hani benim diyor bir şeyim yoktu. Ona karşı bir yanlışım yoktu. Düşüncelerini anlatırken de değnek kraliçesi, para onlusu ve para beşlisi gelmiş. Yani düşüncelerinde de diyor ki ben onu hani belki çok sevmiştim. Kendisinin değnek kraliçesi yerine koymuştum. Hani ben onu kraliçem olarak görmüştüm. Ama o bana hani iyi davranmadı diyerekten anlatıyor. Çünkü bakın para beşlisinde şu şekilde arkasını dönmüş bir kadın ve hani sakat bir çocuk var. Yani o beni diyor yalnız bıraktı. O beni kırdı, götürdü ve zaten para onlusunda da şu şekilde hani mutlu kişilere bakan mutsuz bir kişi var yani. Düşünceli yani insanlara anlatırken de ben onu şöyle sevmiştim, böyle sevmiştim diye abartıya belki abartı değildir de yani abartılı bir şekilde anlatırken sizi çok abartılı bir şekilde anlatıyor. Ben onu hani kraliçem olarak görmüştüm, şöyledir böyledir ama o beni üzdü. O bana sırtını döndü. Beni hayal kırıklığına uğrattı. Ben ondan böyle şeyler beklemezdim gibi bir düşüncesi var. Zaten hani bu yukarıda da dediğimiz gibi aslında bilinçaltıyla dışa vurduğu aynı. Çünkü bakın kupa sekizlisinde ve değnek yedilisinde kendiyle bir savaş vermiş. Hani ben mi yanlış yaptım gibisinden ve kendini haklı bulmuş. Çünkü asılan adam eğer düz gelseydi şu şekilde diyecektim ki kendini haksız bulmuş bu adam. Ama burada ters geldiği için bu adam kendini haklı görüyor. Yani illa adam olmak zorunda değil tabii ki. Kadın da olabilir. Bu kişi kendini haklı görüyor. Ve insanlara anlatırken ben ona çok değer vermiştim. Evet. Onunla kendimi mutlu hissetmiştim, huzurlu hissetmiştim, eğlenceli hissetmiştim. Ama diyor o bana sırtını döndü. O beni aldattı, terk etti. Belki siz bitirdiniz ilişki veya bitirmediyseniz de belki hani illa bu şey olmak zorunda değil. Kıldan çöpten sebeplerle biten ilişkiler olabiliyor. Bu tarz bir ilişkiden, yani ilişkiniz bu şekilde bitmiştir ve insanlara diyor ki işte o bana şöyle bir şey yaptı, ben o yüzden bitirdim. Yani kendini haklı gösterecek şekilde ve kendini çok umutsuz bir şekilde, yani mutsuz olduğunu insanlara belli ediyor. Hani benim bu ilişki bitmesinde mutsuzum diyor. Ben diyor mutsuzum. Bunu bir şekilde anlatıyor. Peki bu kişi doğruya ulaşabilecek mi? Yani kendini doğru görüyor ama belki de doğru olan bu değildir. Ona göre eğer hani size ne bileyim düşünüyorsanız ki yok hani böyle bir ihtimal yok. Kendi uydurdu. Gerçek doğruya ulaşabilecek mi? İki tane kart düştü. Yani bu ters çevirdi. Ay. Burada da değnek kralı geldi. Evet. Çok sanmıyorum ya. Hani kendi düşündüğünün doğru olduğuna inanacak bir şekilde devam eder gibi geliyor bana. İkinci desteğiyle alakalı söyleyebileceklerim de bu kadardı. Eğer beğendiyseniz abone olmayı, size uyduysa uyduğunu söylemeyi unutmayın. Eğer istek bir açılımınız varsa bunu da söylerseniz veya benim hani anlatırken bazı zamanlar Türkçe olarak yanlış konuştuğumu fark ediyorum. Bu konuda da beni uyarabilirsiniz. Daha hani anlayamadığınız kısımları da yazarsanız ben daha anlatımımı orada açıklamaya çalışabilirim yorumlarda. Üçüncü desteğiyle başlıyorum. Devam ediyorum. Bilinçaltında gizledikleri ve insanlara vurduğu.
Şimdi bu insan bilinç altında kendini çok haklı görüyor ve kendini hiçbir şekilde yargılamamış. Bir kere dahi olsun, yani normalde bilinçaltımızda kendimizi yargılarız ama bu insan bilinçaltında bir kere dahi olsun kendini yargılamamış. Şu şekilde değnek şövalyesi ve para kralı gelmiş. Yani bu insan kendini haklı görüyor bir kere. Bilinçaltında haklı görüyor. Ama insanlarla konuşurken büyük ihtimalle aldatmaya yönelik bir şekilde diyor ki ben diyor kendimi diyor yargıladım mahkeme, ya ben diyor kendime diyor mahkeme yaptım. Çok da üzüldüm diyor. Benim de diyor bazı yanlışlarım vardır tabii diyor. Ama ben haklıyım yani. Ben haklıyım diyor. İnsanlara bu şekilde anlatıyor büyük ihtimalle. Yani bilinçaltında hiçbir şekilde ben kendini yargıladığını düşünmüyorum maalesef ki. Ama insanlar anlatırken bu insanları büyük ihtimalle benim fikrimce tabii, ben diyor kendimi yargıladım, çok da üzüldüm diyor, böyle olmasını istemezdim. Tabii ki diyor benim de hatalarım vardır ama en büyük hata onun diyor. Hani o böyle davrandı. O yüzden diyor bizim diyor ilişkimiz diyor bitti diyor. Büyücü kartı zaten burada hani bilinç altında aslında biraz da insanları kandırmaya yönelik hareketler yaptığını bilinç altında hani ben şey düşünüyordu, kendi hatasını değil de büyük ihtimalle ya hani kendini yargılamaktan ziyade ben diyor insanlara nasıl anlatabilirim? Bu olayı diyor nasıl diyor kendimi haklı gösterecek şekilde anlatabilirim diyor. Peki bu kişi gerçek doğruyu bulabilecek mi? Eğer sizin için hani hangisi ise belki gerçekten haklı olan kısım da odur. Eğer haklı olan kısmı ne olduğunu düşünüyorsanız burayı tabii ki izlemeyin. Ama haksız olduğunu düşünüyorsanız bu anlatılanların bir tane kart düşürelim. Bu kişi bulabilecek mi doğruyu? Kart da düşmek istemedim. İki tane düştü. Alayım bunu. Evet. Doğru. Eğer bu anlatılanlar hani bu kişi haksızsa, siz de haksız olduğunu düşünüyorsanız bu kişi doğruyu bulacak. Kupa altılısı ve değnek altılısı yerli. Yani bu 6 hafta, diğerlerinde süre vermedim ama 6 hafta, 6 gün, 6 ay olabilir. 6 ay çok uzun süre. Çünkü değnek altılısı yola çıkmış birinden bahseder. Burada da hemen bir yani hemen bir kutlamayı gösterir.
Anlatabileceklerim bu kadardı. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer size uyduysa yorum atmayı veya uymadıysa da bunu bir şekilde düzgün bir şekilde yazmanızı isterim. Konuşamadım. Beğendiyseniz abone olmayı, yorum atmayı, istek açılımınız varsa tabii ki söylemekten çekinmeyin. İstek açılımları gerçekleştiriyorum yani. Bu kadardı. Görüşürüz.